Önder.
Ben özür dilerim. Nereye gideceğimi bilmiyordum. O yüzden
Yok, hiç sorun değil. İyi misin? Her şey yolunda mı?
ben iyiyim ama her şey yolunda pek değil gibi. Derya abla babam yok. Ve ben bir şey merak ediyorum. Tam olarak yani şu anda siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ne oluyor ben anlamıyorum, idrak edemiyorum. En son sizin nikahınızda görülmüş. Yani ondan sonra da ben kusura bakmayın gerçekten rahatsız ediyorum ama
Yok yok hayır, rahatsız falan etmiyorsun. Sakin ol. Tamam, aramaya gidelim. Birlikte gidelim, tamam mı?
nereye gideceğiz?
Bilmiyorum. Yani hiçbir şekilde bilmiyorum. Şu an bildiğim tek şey var. O da babana olan ilgi.
İhtiyacınız oldu. Kusura bakmayın böyle bir zamanda özel hayatınıza gereken saygıyı gösteremedim ama ya ben sadece gerçekten anlamıyorum ve çok endişeleniyorum.
Ha?
En az onun da sizin kadar size ihtiyacı var.
Çağrı. Allah. Mesaj attın geldim hemen. Ne oldu?
Peki tamam. Bir dakika şuradan başlayalım. Böyle kafasını dağıtmak için bir yerlere gider mi?
Yok, gitmez.
Ya ne oluyor Derya teyze?
Peki canı sıkıldığı zaman nereye gider?
Ya niye canı sıkılsın Önder Hoca'nın ya? Ne oluyor?
Zeyno bir dur, bir dur. Bir düşün bakalım, ne bileyim kafasını dağıtmak için, böyle yalnız kalmak için gittiği bir yer var mı? Hatırla. Bir düşün çocuğum.
Buldum.
Heh, buldun mu? Tamam, oraya gidiyoruz. Hadi. Hadi çocuklar. Hadi gidiyoruz. Hadi.
Ben tabii. Hadi.
Ha burada. Ayağını sakatlayacak.
Çağrı. İzin verirsen ben konuşayım, olur mu? Tamam.
Ha tamam zaten aradığı cevaplar muhtemelen sizde ama ya daha fazla oynamasın sadece tek ricam o.
Tamam. Teşekkür ederim.
İyi bulduk bari adamı.
Derya teyzeyle Önder Hoca'nın arasında bir şey mi var?
Vardı. Vardı yani. Evet, vardı. Sen bilmiyor muydun ya?
Oha.
Hiç şaşırmadım. Bir gün bir şeyi beceremeyeceksin. Bugün şaşıracağım. Nereden buldun beni?
Çağrı söyledi.
Çağrı.
Merhaba. Evet, Çağrı ben. Hatırladığın çok iyi oldu baba ya. Bu arada ben endişeden biraz ölmüş olabilirim. Ve bak ne var bende? Bunu da unutmuşsun.
Özür dilerim paşam. Kusura bakma.
Yo, hiç kusura bakmadım hiç.
Ama iyiyim ben. Sorun yok. Biliyorsun spor iyi geliyor. Sağlam kafa, sağlam vücutta. Ayrıca siz bakın keyfinize. Sorun yok hakikaten.
Peki sağlam vücut ama bence oynamasan daha iyi yani.
Siz orada keyfinize bakın. Bir şey yok. Bu arada önünü kapat istersen. Burası dışarıdan daha soğuk.
Evet fark ettim. O zaman sen de üstüne bir şey al çünkü terlemişsin. Sen de üşütürsün.
Bana bir şey olmaz.
Önder.
Aa, baba!
Önder.
Dur, yok bir şey. Oğlum tamam.
Önder.
Aa.
Önder. Önder bir bakabilir miyim?
Kalk gidelim ya, ben görmek istemiyorum
Bir bakayım bir dakika dur.
Ya bu benim bildiğim bir şey senin.
daha.
Tamam bakayım ben bir müsaade et.
Canım yanıyor, ne yapayım? Kalk.
Bir bakayım. Bir bakayım bir dakika. Bir bakayım.
Yok bir şey, yok bir şey.
Bir dakika.
Gerçekten.
Ben bakacağım. Bakacağım.
Bana bugün bir şey olmadıysa bir daha asla olmaz. Bu her zamanki şey. Ben alışkınım buna Derya. Gerçekten. Bandajı bozma, dağıtırsak bir daha toparlayamayız.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Kendine, bana, bize ne yapıyorsun?
Bunu bize ben mi yapıyorum Derya?
Kalk, ben dayanamayacağım, hadi gidelim. Ya babam evlenme teklif etmişti. Derya abla da kabul etmişti gerçi ama sonra ne oldu bilmiyorum.
Ali'nin haberi var mı bütün bunlardan?
Ha, hiçbir fikrim yok. Gerçi bunca zaman siz nasıl anlamanız ben onu da anlam veremedim. Derya abla nerede, babam orada. Yani
Bayağı da yakışıyorlar aslında ha.
safım benim, safım, safım.
Aa, sen dururken ben miyim saf?
Bunca zaman onları fark etmedin ve ben mi saf oluyorum? Bence sen göründüğü kadar cin değilsin. Ben senden daha cinim ya.
Ya sen cin olsan ne olur ya? Döner yine kendin çarparsın.
Bana çok iyi geliyorsun ya sen. A, tamam, bana konsantre ol, buradayım.
Ya olamıyorum ya, kafamda deli sorular. Yani şimdi böyle bir durum varsa o zaman Derya teyze neden Kenan Bey'le evlendi?
Ha, hiçbir fikrim yok. Neyse hadi gel sahile gidelim.
Hadi.
Neyi neden yaptığımı biliyorsun. Sana anlattım. Anladığını düşündüm. Nakil bittikten sonra her şey bitecek. Evet ben bir imza attım ama o bir evlilik imzası değil. Birinin hayatını kurtarmak için atılmış bir imzaydı. Ve bu iş bittikten sonra benzer bir imzayla o adamı hayatımdan çıkaracağım. Zaten Kenan'ı hiçbir zaman hayatıma almadım. Hep kapının dışındaydı o. Konuştuğumuz gibi. Hiçbir şey değişmedi. Önder, bu bir oyundu. Niye oynuyoruz bu oyunu? Sonunda ölüm olmasın diye değil mi? Peki bu kadar mı zor beni anlamak? Sanki seni terk etmişim, sana ihanet etmişim gibi davranıyorsun bana. Bu kadar mı zor? Ya da bana güvenmiyorsun.
Sana güveniyorum tabii ki Derya. Şimdi söz mü bu? Tabii ki sana güveniyorum.
O zaman kendine güvenmiyorsun. Yani her şey bittikten sonra hislerinin aynı kalacağından emin değilsin. O yüzden kendine güvenemiyorsun. Bekleyemiyorsun.
Gerçekten.
Evet öyle. Ben kendimden eminim. Ben kendime güveniyorum. Ben bu iş bittikten sonra koşa koşa sana geleceğimi biliyorum. Geleceğim de acaba sen orada olacak mısın?
Ben hayatım boyunca seni beklemişim. Şimdi sen bana bir iki aydan mı bahsediyorsun?
O zaman ne? O zaman ne Önder? Ne olur söyle, ne anlam?
Ağır geliyor. Ağır geliyor. Derya ben de insanım. Kaldıramıyorum demek ki. O kadar kuvvetli değilim sandığın kadar, sandığım kadar değilmişim yani, onu anladık. Demek ki ben de kabullenemiyormuşum bazen. Alttan alamıyormuşum. O kadar da idealize edilecek bir adam değilmişim demek ki. Ben de hem cinslerim gibi böyle durumlarda arıza çıkartabiliyormuşum demek ki. Derya, o adamın yanında evet dedin ya. Çok dokundu bana. Böyle bir şey burama dokundu. Çok ağır. Ben korkuyorum. Ben seni kaybetmekten korkuyorum.
Asla kaybetmeyeceksin. Çünkü ben seni her yerde bulurum, haberin olsun.